Aha!
He? Ne? Onu bulduk mu?
Hayır, çıkmaz sokak. Babamın kullandığı kod için anahtar sözcüğü üç hafta aradık.
Göbek adlarını denedik. Aile hayvanlarının adlarını da, hatta en çok sevdiği dondurma adını bile. Sonuç yok.
Bana günlüğünü bıraktı. Kodu kırabileceğimi biliyordu. Ama bu hızla sanırım beş yıl sürecek bu.
Ha, çocuklar lütfen. Bizim beş yılımız yok. Ve buraya girmenize bile izin vermemeliydim. Personel bugün bana tarayıcıda neden bir pizza olduğunu sordu. Tamam mı? Belki vazgeçme zamanı gelmiştir.
Hayır. Bunu yapamam. Ailemizin şiarında olduğu gibi. Per ardua ad astra. Yıldızlara doğru felaket aracılığıyla.
Per ardua ad astra. <laughs>
Evet, yaşasın!
Şifreyi kırdık, yaşasın!
Evet, işte bu.
<laughs> Güvenlik alarmı. Laboratuvarı kapatacağım.
Dragon.
Babalar ve oğulları.
Merhaba Axel Manning.
İş mi yoksa eğlence ziyareti mi bu?
Efendim şifreyi kırmak için çok çalışmana teşekkür ediyor. Ama bundan sonrası bize ait.
Hayır. Babam o günlüğü bana bıraktı. Almana izin vermeyeceğim.
Efendim rica etmiyor Manning, sana söylüyor.
Ona şöyle de. Hayır dedi. Senin efendin kim ha? Babamın sözleri üzerinde ne hakkı var? Ve sen kim oluyorsun? O maskenin arkasına gizlenmekten vazgeç artık.
Ah!
Baba, sen...
Sen neden söz ediyorsun?
Sen babamsın.
Bu o mu? Benziyoruz evet ama hayır. Hayır, ben baban değilim. Ama günlüğünü alacağım.
E, tamam, şey ben yani o zaten sana ait e, sanırım.
Axel, ben baban değilim. Ben baban değilim.
Sebastian Augustus Manning. Ajan numarası dokuz bir dört sıfır beş.
Yüzde yüz uygunluk. Sen Sebastian'ın Manning olmayabilirsin ama onun yüzüne ve ses klavyesi olmaksızın sesine sahipsin.
Sebastian Manning mi? A, be, be, ben anlamıyorum.
Macho Force. Başrolde Kip House.
Ne?
Beni izle evlat. Bu programda yaşlı baban Frodinia Faction'la tek başına kapışıyor. Ve şu saça bak. En iyisiyle kapıştın. Ve Macho Force'a bulaştın.
Ve Macho Force'a bulaştın.
Ve Macho Force'a bulaştın.
Ay, hop, hop, hop. Aa! Oh baba, çok serttin. Gördünüz mü o kötü adamları nasıl akladı?
Evet, neredeyse yemeğimi bitirdiğim hızla.
Ah, eski aktörlük kariyerimden bu kadar. Yeni aktörlük kariyerimden söz edelim. Macho Force, ikinci kuşak. Senaryoyu kendim yazdım. Ajansım televizyonlarla görüşüyor. Bomba gibi bir şey olacak. Aksiyon seven beş kişilik genç bir grubun çekici, sert, karizmatik liderini oynuyor.
Bunu da nereden çıkardın?
Güzel ve gerçek olanı yapmak istiyor. Bu yüzden babama bizimle kalabileceğini söyledim.
Başınız döndü değil mi? Ha, sizi kim suçlayabilir? Ama korkarım sadece birkaç gün nasıl yaşadığınızı görmek istedim. Ne yaptığınızı, beyinlerinize girmeyi, bunları... Ah, ah, biraz su getir. Ah, biraz da Shark ve Linus için getir.
Çocuklar, tanışmanızı istediğim biri var. Babam.
Axel'ın babası mı? O.
Hip Hop. Alex'in babasıyla tanıştığıma sevindim. Güzel pantolon. Terzin kim?
Hayır, bu bir hata. Axel, bitirmem gereken bir iş var. Buraya neyi görmem için getirdin?
Sadece bunu.
Bu benim John Lan Kaplan setindeki performansım. Ama bu neyi kanıtlar?
Yalnız değilsin.
Bu da ben ve sensin. Ama hatırlamıyorum. O olamaz.
Pekala tamam, o zaman sen neredeydin ha? Eğer babam değilsen sen kimsin? Nereden geldin?
Ee, bilmiyorum. Hiç öğrenemedim. Aslında on yıl önce efendim beni bulmadan hiç hafızam yoktu.
Ve on yıl önce babam bir patlamada kayboldu. Ama ya hayatta kaldıysa? Ya sadece yaralandıysa, hafızasını kaybettiyse, ya kim olduğunu bile bilmiyorsa?
Yani ben Sebastian Manning sen mi diyorsun?
Sebastian Manning'in operasyon günlüğü. Gün sıfır. Görev kabul edildi.
Ben çok gizli kelebek projesinde devletin güvenlik irtibat ajanıyım. Üçüncü gün. Baş mühendisle tanıştım. Parlak genç bir bilim adamı. Adı Janis Lee. Çok samimi görünüyor. Otuz yedinci gün. Global güvenlik birinin sırları yabancı örgütlere sattığını belirledi. Onun Lee olabileceğine inanmaya başladım. Ve gizli bir araştırma yürütüyorum. Kırk ikinci gün. Nihayet kanıt bulduğumu sanıyorum. Nasıl tepki vereceğini görmek için Lee ile yüzleşmeye gidiyorum.
Aa, şey, o son kayıttı. Ertesi gün o gitmişti.
Yani bağlantı bu. Lee, Kelebek projesinin şef mühendisiydi ama ülkesinin sırlarını satıyordu ve baban da bunu öğrendi.
Axel, ben... ben hiçbir şey hatırlamıyorum. Ben sadece... E, bilmiyorum.
Daha fazlası olmalı. Eğer Kelebek Projesi bir devlet programıysa o zaman cevaplara da sahiptirler.
Küresel Güvenlik Ajansı. Hadi.
Ha, durun, e, metinlerimi alayım. E,
Ah, yolda açıklarım.
aa, ben iyiyim.
Burası... E, bu yer hoşuma gitmedi.
Sorun değil. Güven bana.
Sebastian Manning, devlet ajanı. Durumu öldü.
Merhaba, benim adım Axel Manning. Eski bir devlet projesiyle ilgili sorularım var.
Ha, tabii ki. Belki yardımım olabilir. Ben baş ajan Carlyle.
Efendim, kelebek projesi hakkında araştırma yapıyoruz. on yıl kadar önceydi.
Ha, ne yazık ki onu hiç duymadım.
Emin misiniz? E, çünkü o...
Onu duymadım dedim. Söylesene, onu nereden duydun?
Aa, Axel, belki daha sonra gelmeliyiz ha?
Hayır, o kadar hızlı değil. Şimdi bazı sorularımız var. Kıpırdamayın.
E, dur, bu adamlar düşman değil.
Ajan Manning, ölü bir adam olarak çok iyi görünüyorsun. Sana soracak çok sorumuz var.
Beni esir alamazsın.
Biz de buna izin vermeyiz.
Durdurun onları. Kaçmalarına izin vermeyin.
Bana asla yapılamaz deme. Karakterim gaza basar ve hızla oradan gider.
E, gaza bas. Buradan gidelim. Hemen çabuk ol.
Tamam. Macho Force'un zamanı geldi. Evet. Kamera çalışsın. Motor. <laughs> A, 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 bir saniye. A, biliyorum. Birinci vites burada bir yerde olmalı. Evet, şurada.
Çabuk çabuk geliyorlar.
Tamam. Buldum onu.
O Sebastian Manning geri döndü ve kelebek projesiyle ilgili sorular soruyor.
Tyrion, senin için acil bir görevim var. Kelebek projesi silinmeli. Başarısız olma.
Hey, peşimize bile düşmediler.
Biz onların peşine düşelim.
Ah!
Tamam.
Tutunun çocuklar. Daha önce altmıştan fazla yapmamıştım. Aa.
Aa, ama ama baba hiç dublör kullanmadığını söylemiştin.
Tamam, belki birkaç kez kullanmıştım.
Bu adamlar seninle konuşmak istiyorlar. Bizi paramparça edecekler.
Eğer Manning'i ve oğlunu istiyorlarsa o zaman gelsinler, tamam mı?
Bu size peşimize düşmemeyi öğretir.
Sola, sola, fren yap.
<laughs> Evet, evet, bu televizyondan daha eğlenceli görünüyor.
Asla başaramazsın.
Elbette başarırım. Ben T V starıyım. Kes, bas. Bu iş bitti.
Gördüğümüz en iyi sıcak karşılama değildi. Ama en kokulu olanıydı.
Evet. Duruma bakılırsa devlet pek yardımcı olmayacak. Eğer gerçeği istiyorsak bütün bu olanların özüne inmeliyiz. Kelebek projesinin başladığı gizli laboratuvara. Her şey babamın, yani senin günlüğünde yazılı.
Evet, bu şovum için gereken bir araştırma. Ee, ne zaman gidiyoruz çocuklar?
Hayır.
Çok tehlikeli.
Özellikle de bizim için.
Hey, hiç adi değil. Axel'ın babası geliyor ama.
Sorun değil evlat. Ben burada kalır ve repliğimi ezberlerim, merak etme. <laughs>
<laughs> Takım hazırlanın.
Hey!
Günlük buranın devletin gizli laboratuvarının yeri olduğunu söylüyor.
Dostum, Burada hiçbir şey yok.
Ama burada olmalı.
Hayır. Laboratuvar bu dağlarda değil. Onların altında. Daha önce buraya geldim. Sanırım.
Tırmanış ekipmanını alayım.
Ne?
Aa, baba!
Merhaba evlat. Metinde küçük bir değişiklik yaptım. Kastın geri kalanıyla dolaşmalı ve doğaçlama yapmalıyım diye düşündüm.
Ha, bilmiyordum, bilmiyordum. Gerçekten bilmiyordum ama onu burada bırakamayız. Donar kalır zavallı.
Evet, rolünü daha fazla zorlaştıramazdı.
Tamam. Bay T V de gelebilir. Ama onu sana bağlıyoruz, tamam mı?
Nasıl gidiyor baba?
Her şey yolunda. <laughs>
Axel, nasıl emin değilim ama burayı biliyorum. Aradığımız giriş burada bir yerde.
Tamam günlük. Bir kombinasyonun var mı acaba? Aa, teşekkür ederim.
Ha, biri burayı aceleyle terk etmiş.
Evet ve gaz faturasını ödemeyi de unutmuş.
Burada bir şey olmuştu. Bana...
Çok uzun zaman önce olmalı. Burası yıllardır boş bulunuyor.
Sandığın kadar da boş. Kelebek projesinin dosyalarını yok etmek için gönderildik.
Harika kostümler çocuklar. Ve güzel makyaj efektleri.
John Lan Kaplan seti mi?
Sen ne diyorsun baba?
Kalıp dövüşmek isterdik ama burası havaya uçacak.
Dosyaları laboratuvarı ve sizi yok edecek. Hoşçakalın mağluplar.
Hayır! Aa, burada sıkıştık.
King, dosyaları al.
Ben alırım. Sen bizi dışarı çıkar.
Kenara çekil. Bunu Macho Force programında yapmıştım. Frodinia Faction'ı beni nükleer reaktöre kilitlemişti. Çok özel bir şekilde kabloları kesmek zorundaydım. Yoksa bir sonraki programda şehir yok olacaktı.
Ne oldu?
Hiç fikrim yok. Yayından kalktım.
Dosyaları aldım. Hepimiz kızarmadan önce buradan hemen çıkalım.
Aradığımız cevapların hepsi burada.
Bak, bunu yapmak zorunda değiliz. Babamı geri aldım. Bana gereken tek cevap buydu.
Axel, bilmem gerekiyor.
Kelebek projesi bir devlet deneyimiydi. Süper bir askeri klonlamaya çalışıyorlardı. Lee bana yaptığı şeyi babama da yaptı. Onu klonladı.
Peki ben kimim? Ben Sebastian Manning miyim yoksa klonum mu?
Klonların göğüslerine bir dövme yapıldı. Hayır.
Gerçekten üzgünüm Axel. Senin baban olmaktan gurur duyardım.
Güle güle. Baba.
Teşekkür ederim çocuklar. Ajansım anlaşmayı yaptı. Şov bomba gibi olacak ve bütün rollerimi kendim oynayacağım. Siz benim esin kaynağımsınız. Bu yüzden sizi rahat bırakıyorum. Sizin için küçük, özel bir şey.
Ha.
Sizde Macho Force var.
<laughs> Ah, ne harika adam. <laughs> Çok cömert. Aa!